Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar? Ne dediğimizin ne önemi var? Hoş geldiniz. Evet, ilk canlı yayınımız. Biraz heyecanlıyız tabii ki. İlk canlı yayın olduğu için. Biz şu anda neredeyiz? Arkadaşlar, biz şu anda arkada duyduğunuz üzere e, muhteşem bir meyhane müziklerinin olduğu, aynı zamanda buranın bohem bir havasının olduğu.
Muhteşem derken?
Ha? Yani muhteşem, <laughs> muhteşemden kastımız şu abi.
<laughs> Hı.
Ee, burası bohem, arkası meyhane.
Yok. Ha, evet. Bohem.
Yani çok acayip bir durum.
Burada şeyleri görebilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Şu anda e, izleyici sayımız muhteşem sıfır.
Çok fazla yani gerçek canlı sohbeti açalım şuradan görmemiz lazım.
Sıfır şu anda. Sıfır şu anda.
Bunu ihmal etmeyin tabii ki de.
Evet.
Yayını da şuradan şey yapmamız lazım.
Evet.
Küçük ayarlar yapıyorum şu anda da.
Evet.
Küçük ayarlarını yap.
Ee, ama neden
Küçük ayarlar önemli, büyük ayarlar
Şimdi ben diyorum ki
göremiyoruz acaba?
da var.
mesela şu an yayın sıfır ya. Bir kişi girecek ya, onu kaçırmamak için elimizden geleni yapalım.
Evet.
Saldıralım ona.
<laughs>
Bence de. Bence de.
Tamam bak şu an sıfırız ya. Mesela bir kişi girdi, onu tutmak için her şeyi yapalım abi.
Aynen abi. Aynen abi. Aynen. Doğru söylüyorsun.
Aynen. Ama onu, ona oynayabiliriz direkt mesela.
Aynen. Hiç kimse girmedi. Yok.
Şu an hala yok. Bakalım girecek mi?
Hala sıfır.
Hala sıfır.
Ee, çünkü ne dediğimizin bir önemi yok.
Yok.
O yüzden.
Yayına giren kişi, yayına giren kişi sayısı da önemli mi?
Konuşuyoruz canım.
Bence o da önemli değil. Onun da bir önemi yok. Önemli olan bizim boş konuşmamız.
Bizim öyle dertlerimiz, tasalarımız yok ya. Bizim öyle
Hiç yok be.
<laughs>
Bir şey değil mi?
dertlerimiz yok ya.
Komik olmaya da çalışmıyoruz ya.
Hiç hiç ilgimiz yok.
Hiç alakamız yok be. Böyle hani şimdi yayını dinleyenler, e, izleyenler şey diyebilirler. Mesela işte aman ne kadar basit şeyler yapmışlar falan gibi yapabilirler yani.
Aynen. Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs>
Tikiler var ya böyle.
Değil mi?
Yapabilirler. Abi bizim zaten öyle bir derdimiz yok ki.
Ha böyle.
Aynen.
Yani ben seni taklit ediyorum ayrıca.
Evet, doğru.
Seni taklit ediyorum.
Bu adam radyocu. Radyo yayını yapıyor zaten aynı zamanda.
Radyocuyum ben. Aa şuna bak. Hala bu arada kimse yok yani.
Tabii canım.
Onun, <laughs> Neyse
Yani. <laughs>
Yani reklamını bile yaparız Leyla F M.
illaki bir kişi gelecek.
Hmm.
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 Yani. <laughs>
<laughs> Şimdi yayınımıza şu anda henüz giren yok, hala yok. Ee, bir kişi girdi.
Aha, bir kişi girdi.
Sakın çıkma. Bak kim girdiysen sakın çıkma.
Muhtemelen Zeliha girmiş olabilir.
Sana
Kimsin sen? Kimsin?
<laughs> Çık dışarı.
kim girdiyse Allah rızası için çıkma.
Yorum yap.
Çok, çok yalnız.
Yorum yap. Yorum yap.
Ne olur gitme.
Yorum yap.
Gitme.
<laughs> Ne olur çok yalnız.
Yorum yap. Sana madalya vereceğiz.
Çok
Madalya mı ver?
çok yalnız hissediyoruz kendimizi.
<laughs>
Ne olur çıkma. Bak şimdi neler
Ay ay.
İşte tablet olsaydı.
var neler yayında. Neler yapacağız neler. Bak sakın çıkma.
Aynen.
Tamam mı?
Merhaba yazar mısın lütfen? Merhaba.
Ee,
Aa, izleyen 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 şu an saatime gelen bildirimden kaynaklı.
Kim o kim olduğunu yaz. Kim olduğunu yaz.
Burcu'ymuş. İkinci geldi. Kim? Bence Zeliha.
Kesin Zeliha.
Zeliha.
Kesinlikle seni
Kesin kesin kesin.
Bir şey diyeceğim.
seni.
Yayınımızdan ne olur çıkmayın.
Kesin.
Kendimizi çok yalnız hissediyoruz.
Ben girdim. Sen de mi girdin?
Evet.
Öyle mi?
Öyle mi?
Sen yanımızda
Aa, sen de mi girdin?
Sen de mi girdin?
değil misin?
Oğlum yanımızdasın ya.
Oo. Evet, oğlum şu an karşıda oturuyor. O da yayına girmiş.
Evet, oradan izlemeyi tercih
Devam devam.
Ben izleyiciyi arttırmak
ediyor.
Gir tabii ki. Gir.
için girdim.
Halbuki karşımızda ama oradan izlemeyi tercih ediyor.
Helal olsun ya.
Ar
Gir.
Peki alev atılabiliyor mu YouTube'da? Öyle bir şey var
Dur
Tabii tabii.
mı?
Ha?
ben hatta
Ben
Aa, atılıyormuş.
karşıya geçip bir bakacağım nasıl diye görüntü.
Bir bak bakalım.
Geç bakayım.
Bir bak.
Evet, biz böyle hıyar gibi kaldık şu anda yayında.
Omuzumu çürüttün ulan.
<laughs> Pardon, pardon, pardon abi. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Piknikte daha rahat oturuyorduk ha.
Piknikte çok rahat oturuyorduk. Ben yokuş aşağıydım arkadaşlar.
Hmm.
Biraz önce e, bir bölümü çektiğimiz şeyde de bahsettim zaten.
Evet.
Yokuş aşağı oturduğumuz lanet ötesi bir e, ortamda oturduk. E, Gökhan abi seçti orayı. E, çok büyük bir şeyle ağaca sırtımızı yaslarız falan dedi. E, ama oturduğumuz yer şöyleydi. Ağaca sırtımızı yaslıyoruz ama şöyle dik oturuyoruz. Ben bir şey konuşmaya baş çalıştıkça aşağı kayıyorum. Bir daha geliyorum falan.
Ses uzaklaşıyor o kaydıkça, sonra tekrar geri geliyor.
Ben konuşurken ses uzaklaşıyor. Tırmanıp tekrar geliyorum. Öyle saçma sapan bir şey yaptık yani.
Bir ara ben Oğuzhan'ı böyle bir şekilde elimle e, tutuyordum artık.
Biz neden sandalye almadık?
Kayma. İşte e,
Abi sandalye, insan giderken yanına bir sandalye.
ya.
Hepimizin elinde sandalye var ama almadık. Gerçekten çok dangalakça bir hareket yani. İnanılmaz derecede.
Bak iki kişi var yayında. Biri Zeliha, biri Burcu. Çıkarsanız kimin çıktığını bileceğiz, ona göre çıkmayın.
Bakacağım.
Hadi dört kişi olsa deriz ki bizimkinler yayında filan ama.
Gel. Gel. Evet.
Evet ya, düşünsene iki kişimiz var lan.
Ee, çok çok tarihi ben.
Bu tarihi bir an ya.
Bir tane de beğenimiz oldu bu arada.
Çok fazla. on iki milyon gibi göreceksin. Öyle
Bir tane de tabii.
Vallahi
hissedeceksin.
Bir tane bir tane bir tane de beğenimiz oldu.
oo, iki kişi, iki kişi bizi izliyor şu anda. Va, bir tane beğenimiz var, evet.
Neyse.
Beğeniyi ben attım.
Sen mi attın? Evet.
Oo, beğeni de oğlum atmış.
Yani karşıda halbuki bizi görüyor ama H D olarak.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, biz bugün Luna Park'a gittik. Biraz çocukluğumuzu yaşayalım dedik.
Evet.
Luna Park'ta e, inanılmaz eğlendik. Çok keyifliydi. İlk önce go-kart yaptık. E, go-kart'a bizden önce yirmi kişi falan girdi.
Ben giremedim tabii go-kart'a.
E, neden? Çünkü adam sefil zihniyetle yaşayan bir adam olduğu için <laughs>
Her şeyde bizi buluyor ya.
buluyor. Kart okumadı. E, parayı yutmuş.
Benim parayı yutmuş, ben giremedim tabii ki.
Tekrardan gitmek zorunda kaldı. Bir daha işte parayı falan şey yaptık. E, yükledik. Tekrardan geldi.
Karta su içirseydin de yutkunlanıp şey.
Bayağı kötüydü.
Of. Ya ne?
Bayağı bayağı bayağı.
Ne dediğimin ne önemi var ki?
Ne dediğinin ne önemi var? İşte olay bu.
Go-kart'ta o kadar
Konuşuyoruz ya işte.
<laughs>
Go-kart'ta o kadar harika sürdü ki. Yani sana şöyle söyleyeyim.
Kesin şimdi Zeliha girdi.
Go
Hissettim.
Zeliha mı girdi?
Bence.
olabilir.
Zeliha sakın çıkma. Zeliha sakın çıkma.
Yorum yap.
<laughs> Yorum yap.
Yorum yapın.
Zeliha çıkma. Burcu çıkma.
Ee,
Burcu çıkmayın. Uzay kal burada.
abi şöyle bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Go-kart'ta Gökhan abi muhteşem performans sergiledi.
Evet. En iyi ben sürdüm.
Yani e, dört tur bindirdik Gökhan abiye. <laughs> Bayağı
Harbiden dört tur bindirdik sana.
Dört tur bindirdiniz be.
dört tur, dört tur, dört tur.
Vallahi felaket.
Ama ben bayağı böyle bir şey diyeceğim.
Baktım Joker'in adamı gibi yavaş yavaş gidiyordum be adam.
Çok keyifliydi ama be. Böyle sahilde gidiyormuş gibi tır tır. Çok hız yapınca da başım sallanıyordu.
Adam
<laughs> O yüzden yavaş yavaş gitmeyi tercih ettim.
sanki bir bebek sahilinde gidiyormuş gibiydin ama e, ne yazık ki arabam berbat bir arabaydı.
Ha böyle. Ha. Berbat bir arabaya denk geldi ya.
Plastikten öte.
Yarı, ya oğlum neticemin yarısı boştaydı zaten benim oturduğum yerde.
Rezalet bir araba. Bir de bunun kemerini de takamadılar. <laughs>
Kemerimi de takamadılar. Çünkü tabii malum göbekten dolayı o kemer olmadı. Abi sen kemersiz, sen kemersiz <laughs> devam et dedi.
Göbek önden gidiyor çünkü.
Adam ne dedi biliyor musunuz? Ee, abi dedi, göbekten geçmiyor. Kemer kısa. Abi dedi götünün altına al dedi. Boş ver dedi. Sen dikkatli sür dedi. Kemeri yok.
Zaten zaten koltuğun yarısı yok.
Neticemin bir lopu dışarıda. Bir lopunun içinde de kemer. O şekilde yolculuk yapmaya çalıştım. Gayet keyifliydi, gayet güzeldi ama. Çok keyif aldım arkadaşlarımızla beraber.
Evet, çok güzeldi. Sonrasında gondola geçtik abi. Ee, gondol efsane.
Gondol.
Ya zaten Luna Park'ın vazgeçilmezi gondol yani. Gondolda e, böyle içimiz geçti resmen.
Ben kafama kustum gene.
Ama Gökhan abi yani resmen
Gökhan abi faciaydı.
e,
<laughs>
Vallahi.
canını verdi yani, öyle diyeyim size. Ha, bu kadar bey biz krize girdik. Yürüme krizine girdik yani.
İşin, işin pis tarafı e, arkadaşlar, gondolu yöneten aşağıdaki o makinist arkadaş benim o halimi gördükçe zevke geldi. beş dakikalık gondolu on dakika yaptı.
Evet.
Ben çığlık atıyorum artık. Dedim ki yani yeter, bitir artık abi diye. Yani yalvarıyorum, adam gözümün içine baka baka gülüyor. Her aşağı inişte.
İşte gondolda ne yapılmaz? Bu yapılmaz.
Düşünsene adam.
Gondolda bu yapılmaz abi.
Evet ya, çok ayıp ya.
Aynen. Yani ama senin yaptığın yapılmaz. <laughs> Bitir dedikçe coşturacaklar adamlar.
<laughs>
Şeyde, indir beni, indir beni dedikçe şey e, şşt diye
Felaket, felaket.
Adam, adam işkenceci gibi böyle beni gördükçe <laughs> deyip böyle direkt ya Allah, her göz göze gelişimizde herif böyle iğrenç dişleriyle gülüyordu yani.
biz uçtuk. Zevke geldi. <laughs> O kel kafasıyla değil mi?
Aha, vallahi billahi ya.
Gece rüyalarına girecek adamın gözleri, yemin
Aynen öyle.
Şaka gibi yani.
ediyorum.
Aynen öyle. Ya şimdi e, şöyle bir durum var. Adam psikopattı biraz.
Çay alabiliriz ya.
E, gerçekten inanılmaz zorladı gondolu. Çok keyif aldık. Çok çok keyif aldık. E, sonrasında tabii dedik ki e, bir altı D sinemaya
Canım şurayı bir çayla be.
Hemen çaylayayım abi.
Ah.
<laughs> Heh, böyle kaşıkları fırlatarak falan.
<laughs> Ah bak şöyle.
Tamamdır abi.
<laughs> Doğallık işte.
İşte
İşte doğallık.
Tabii.
bizim yayınlarımız böyle doğal arkadaşlar.
Yani abi.
Aynen.
Evet.
Gerçekten.
Aynen.
Son derece samimi.
Aynen. Son derece samimi. İki kişi izliyor. Bire düştü. Biri sıkıldı ve çıktı. <laughs> Yani bizden olan bile dayanamadı şu anda.
Hemen.
<laughs>
<laughs> Zaten ne dediğimizin ne önemi var ki?
Bizden olan bile dayanamadı.
Ya
Konuşuyoruz ya.
Aynen öyle.
ileride bu yayınlara girmek için bilet alacaksınız.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya,
Çok doğru.
Ay ay.
ya şimdi bir kişi ama ileride ya ama
Doğru. Doğru. Aa, izliyorum diyor. Çıkmayan Burcu'ymuş. Zeliha çıktı.
ya Zeliha
Belki de bilmiyorum.
Zeliha çıktı.
çıkmış.
Zeliha'ya mesaj at. Neden? Neden yaptın? Neden çıktın?
Neden çıktın Zeliha?
Neden çıktın Zeliha?
Neden?
Bunu soracağım sana, soracağım.
Bir mesaj atar mısın? Ya yani olacak iş değil.
Katlanamadı bize.
Katlanamadı. Bize katlanamadı.
Origami değil sonuçta. Normal katlanamaması diye iğrenç bir tamam. Onu geçelim mi? Orayı silebiliyor muyuz?
E, bipleyemiyoruz, yayındayız ya.
Yok abi. <laughs> Yayındayız ya.
<laughs> Doğru, unuttum onu.
Bipleyemiyoruz. Ee, altı D sinemaya girdik. E, gözlüklerimizi taktık. Luna Park'ta yine. Ee, fena değildi. Ortalamaydı. Açık konuşmak gerekirse bir gondol yani varken altı D sinema çok çocuk işi yani. Aynen.
Ya
Çok şeydi, basit kaldı.
Çok çocuk işi oldu.
öyle ama gondol e, gerçekten hani benim diyenim de korkacağı bir e, platform diye düşünüyorum hocam.
Evet. Doğru.
Yani e, gondol
Doğru.
Çok korkunç.
Tamam abi. <laughs> Şey, eee, arkadaşlar bu arada yayında bir misafirimiz var.
<laughs>
Eee, bugünün konusunda eee, bize bir hikayesi olan arkadaşım. Gökhan abinin oğlu Uzay. Uzaycığım seni şöyle bir alalım yayına abim gel.
Ben gelmeyeyim abi.
Yo gel abim gel.
Gel gel merhaba de.
Sen bir gel. Sen bir gel.
<laughs>
Gel.
Sen bir gel. Bugünün bugünün Luna bugünün Luna Park'a dönme sebebimiz.
Efsanesi, bugünün efsanesi.
Evet.
Ee, Uzay.
Bugünün, bugünün efsanesi Uzay'dı bence.
Uzay geldi arkadaşımız gel.
Gel. Uzay, e, korku,
Sok kafanı. Harika.
Tamam.
korku evine gittik Uzay'la.
Uzaycığım şimdi korku evine gidiyoruz.
Evet.
Adı ne?
Korku evi.
Korku evi. Çok güzel.
Ama abi şimdi bana
Bir dakika.
Dur ne dediğini bir anlat.
Dur. Ne dediğinin bir önemi yok. Dur. Moderatör olarak yönetiyorum seni.
tamam.
Şimdi korku evine giderken ben sana ne dedim?
Ee, yani beni oldukça hani rahatlatmaya çalıştın abi. Hani korkunç olmadığını anlattın.
Evet. Evet.
<laughs>
Hani kapıda da bu sefer çok korkunç dedim. Ben hani bir şüphelendim.
Şöyle söyleyeyim.
<chuckles>
Uzay'a dedim ki Uzay bak ee, ben korkunç diyeceğim kapıda. Çocuklarla da önceden konuştum. Tamam mı? Ee, planladık. Sonrasında gel abi. Ee, sonrasında da Uzay'a dedim ki kapıda korkunç olduğunu söyleyeceğiz. Hani sen bundan etkilenme bak. Bununla alakalı bir durum yok. Hatta çocuklara Uzay'ı söyledim. Çocuklar Uzay'ın üzerine de oynamayacaklardı. Neyse. Sonrasında Uzay tamam abi ben girerim dedi.
Aradan bir el iniyor sürekli falan.
İmza attı falan. İmza attı ben girerimler falanlar filanlar. Kapıdan girdik. Ne yapsa beğenirsin. Oyun başladı çıkamazsınız dedikten sonra topuk kaçtı. Ulan kural var. Sen çıkarsan bütün herkes yanıyor. Tamam mı? Eyvallah kardeşim sağ olasın. Ne oldu? Çıktı. Hepimiz yandık. Bok gibi kaldık ortada. Bir bok gibi, bokun bir tanesi gibi kaldık ortada. Uzay kaçtı diye oyuna devam ettirmediler bizi. Biz de mecbur çıkmak zorunda kaldık. Ama onun canı sağ olsun. Ee, korku evinde, e, korku evine gittiğinizi bilerek çıkacaksanız gitmeyin.
<laughs>
Çünkü oyunu patlatıyorlar. Bütün ekip yanıyor. Ama sonrasında Uzay'ın bu yapmış olduğu hareket bizi Luna Park'a yönlendirdi.
Ve daha eğlenceli.
Biz de Luna Park'a gittik. Aynen öyle.
Ve Luna Park'ta daha da eğlendik aslında. Gerçekten.
Evet şimdi yayının moderatörü olarak burnunu beynine akıtan Metehan Bey'in e, <laughs> yayında biraz konuşmasını istiyoruz. Sürekli elinde bir peçete sümkürüyor kenarda. Felaket bir şekilde.
Kusura bakmayın, hala hastalığım geçmedi.
Yok canım estağfurullah ne demek efendim?
Tabii. Yani bunu yayına da vermeyelim istiyoruz tabii ki de.
Yani tabii ki. O yüzden kenara çekiliyor.
Ee, o yüzden birazcık çekiliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, birazcık da şöyle e, şimdi yayında bahsedelim. E, bu kanalımızın biraz daha açılma sebebini zaten aşağı yukarı e, ilerleyen zamanlarda birazcık daha anlayacaksınız. E, gerçekten biz hani birazcık daha doğal, e, tamamen e, içimizden gelen şeyleri sizlerle paylaşmak, yönlendirmek, konuşmak istiyoruz. E, hayatta yaşadığımız olayları buraya e, aktarıp gülmek, beraberinde eğlenmek, Çünkü biz emin olun normal hayatımızda öyle şeyler yaşıyoruz ki bazen. Yani, e, anlatsak roman olur, film olur o derece.
Nefret aldım.
E, artık dedik ki bunu birazcık daha dijital ortama da aktaralım. E, ama tabii doğal olarak hani biz kimseyi gerçekten güldürmek için bir çaba sarf etmiyoruz. Böyle bir aynen, hiç sorun yok.
Bizimle dalga geçebilirsiniz. Bu salaklar ne diyor diyebilirsiniz.
Kesinlikle yardır, yardır, yardır,
Aynen, aynen.
Nedir bu diyebilirsiniz.
yardır.
Hiçbir önemi yok.
Kesinlikle.
Çünkü ne dediğimizin bir önemi yok.
Hiçbir önemi yok. Kanalın zaten amacı bu. Ne dediğimizin hiç önemi yok.
Ya burada yani biz saçmalamak için zaten bu kanalı açtık.
Aynen.
Kesinlikle öyle. Mesela boş boş konuşmak için bu kanalı açtık.
Ee, biz aynen.
Ee, hani şey diyebilirsin, aa ne kadar kalitesiz espri <laughs> falan diyebilirsin yani. Hiç problem yok.
Evet. Hani öyle fok balığı gibi konuşuyorsunuz ya bazen mesela bazı arkadaşlarımız.
Ve ha, aynen, aynen diyebilirsin.
Hani, e, hiç sorun değil.
Hiç sorun yok.
Yani gerçekten istediğiniz gibi düşünebilirsiniz. O konuda herkes tabii ki de özgür. Çünkü biz mutlu oluyoruz. Her türlü görüşe saygımız var.
Hani derdimiz şey değil, böyle komiklik falan yapmak değil zaten.
Kesinlikle değil. Ama biz biraz da marjinal takınıp,
Mesela
Evet.
e, birazcık daha, e, olağanın, olağan değil de olağan dışı yaşadığımız olayları buraya aktarmaya çalışıyoruz yani.
Biraz daha mizahi olarak anlatmak, evet.
Mizahi olarak gelecek.
hatta şöyle bir şey var.
Bu zaten samimi bir yayın olarak açtık bunu.
Tabii ki. Hatta şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi mesela ee, biz doğal nasıl eğleniyorsak o şekilde videolar çekiyoruz yaşadığımız anları. Short videolarımızda bizi bol bol görürsünüz zaten. Efsane short videolarımız var. Bu short videoların hiçbirisi ne kurgu ne ee, böyle hadi şunu da yapalım dediğimiz bir olay. O anda bir şey oluyor abi. Tamam mı? Mesela ee, mesela gondoldayız. İşte halıyı uçan halıya falan bindik. Eğleniyoruz. Oo falan filan coşuyoruz yani.
Şortlu bir şekilde dördümüz.
Tabii. Short, short,
Evet.
Şort şart.
short videoları ileride shortlu çıkacağız.
Kesinlikle abi. Dört kişi şortla gondola bineceğiz. Bu videoları da izleyeceksiniz yani.
Aynen, gidip eğlendiğimiz aktivitelerimizin short videoları olacak. Anlık. E, o anda ne yaşıyorsak ya da yürürken şu yolda ne yaşıyorsak onu o anda çekip paylaşıp atacağız abi. E, izleyin, keyif alın. Bizle isterseniz dalga geçin. Hiç sorun yok. E, ama bizim amacımız gerçekten keyifli, samimi bir konuşma ortamının olması.
Tabii ki, e, yani şunu da söyleyelim. Biz bunu yaparken tabii ki samimi ortamımızı koruyacağız. Ama zaten biz mesela birinci bölümümüzü çektik. Birinci bölüm editlenecek ve, e, kanala yayınını koyacağız birinci bölümümüzün.
Abi bu çay seninse ortada.
Ama sohbet ağırlıklı geçen, e, bölümler olacak. Ama ilerleyen zamanlardaki bölümlerimizde
İşte.
O benim değil mi?
<laughs> Arkadaşlar bak şu an yaşandı.
Abi yani bir şey diyeceğim.
Bak.
Biz burada uzayla bir çaya talim ediyorsak oradaki kimin abi bomboş duruyor sap gibi
Şu an burada. Bak. Bak. Şurada iki tane çay var. İçiliyor. Şu benim. Şu Gökhan abiyle oğlu Uzay'ın içmeye çalışıp bir çay bardağından içmeye çalış talim ettikleri çay.
talim ettiğimiz sefillik durumumuz.
Burada gözümüzün önünde bomboş dolu.
boş bardak.
Yanında kurabiyesi de olan.
Boş. Boş bu be.
Oğlum bunu içsene. Niye babanınkine şey oluyorsun? Yani.
İnanılır gibi değil, değil mi?
Abi bak bizde sefillik aile geleneği.
Evet, belli oluyor canım.
Tabii tabii.
Yoğun bir şekilde belli oluyor.
Baban o da ona gen aktarımı oldu yani. Böyle.
<laughs>
Tabii tabii. Yani şöyle söyleyeyim. E, sefillik babadan oğula akmış. Yani mesela burada sıfır kurabiyeli çay bardağında çay var taptaze.
Kesinlikle abi.
Bir bardaktan çay içmek için birbirlerine soru soruyorlar. İçebilir miyim diye.
Evet. Nerede kalmıştım? İlerleyen bölümlerde, eee, tabii ki de farklı ortamlarda, eee, stüdyomuz var bizim, hatta kendimize özel stüdyomuz da var.
Daha sefil.
Orada da ara ara yayınlar yapacağız stüdyoda. Eee, hatta sürpriz konuklar bile olabilir. Onu da söyleyeyim. Sürpriz konuklarımız olabilir. Eee, bu ünlü arkadaşlarımızdan da olabilir. Eee, böyle bir çevremiz de var. Hani, eee, ünlü kişilerden de, eee, ilerleyen zamanlarda stüdyoda yaptığımız, eee, yayınlarımızda birazcık daha yani, eee, daha profesyonel bir yayına geçtiğimiz zaman, eee, şu anki bizim açtığımız samimi bir yayın olarak devam ediyor ama biz bunu profesyonel canlı yayınlarda yapacağız. O zamanlarda da, e, ünlü konuklarımız olabilecek. Size çok büyük sürprizler hazırlayabileceğiz bu kanalda. E, bunların da bilgisini vereyim yani şaka bir yana. Bunlar da olacak.
Şu anda samimi, e, bizi tanıyabileceğiniz dışarıda otururken hadi bir açalım da e, bizi görmek isteyenler görsün, tanımak isteyenler. İşte ilk short videomuzu
Bizi görmek isteyenler bayağı bir birikti şu anda.
yani çok fazla. Şu anda inanılmaz.
<laughs>
Ama ilerleyen zamanlarda bu videoları da izleyecekler.
Ona takılmayın.
Evet, evet.
Tabii.
Ee, tekrar biz, bunlar ilk başta ne yapmış ne diye açıp izleyebilirsiniz. Ee, short videomuzu bugün çektik attık. Böyle short videolarımız zaten olacak. Ee, bugün dedik ki ya biz neden hani illa işte stüdyo ortamında falan yapıyoruz, çekiyoruz. Hadi telefonu koyalım. Short videomuzu çekelim. Luna Park eğlencemizi atalım. Hadi şuraya çayımızı içerken açalım da yayınımızı.
Evet.
Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Sonra açıp izlersiniz. Ee, böyle içimizden bir yayın açmak geldi.
Evet, evet.
Ee, çok da keyif aldık.
Keşke gelmeseydi ama ne yazık ki. <laughs>
<laughs>
Keşke gelmeseydi ama geldi.
Ama geldi.
Buna maruz kalıyorsunuz.
<laughs> Yapacak hiçbir şey yok maalesef.
Buna, buna sizi maruz bırakacağız.
İyi de sen uzayın çayını mı içiyorsun şu anda
Yok
Ha, yok hayır.
Ha,
yok, benim şeyim
Ben
uzayın çayı.
burada.
kendi çayımı içiyorum.
Peki uzayın çayı niye senin önünde duruyor?
Bak, Uzay'ın çayı benim önümde dop dolu. Benim çayım. Ama Uzay ne yapıyor? Hala ısrarla babasının çayını içiyor.
Evet.
Sağ tarafta.
Uzay, sen bunu içeceksin.
<laughs> Bunu içmelisin. İç.
İç abicim.
Şerefe Uzay.
Bakalım içsin. İçişini izleyelim Uzay'ın.
Evet.
İçiyor.
Oh.
Oh.
Harika ve koyduğu yerde yine muamma.
Amma da güzel içiyorsun.
Yine aynı yer.
Vallahi çok güzel içiyor.
Çok güzel içiyorsun.
Bir şey diyeceğim. İzleyenlerin canı da çekmiş midir?
Çay candır arkadaşlar. Bol bol çay için.
Çay.
Ee, bir laf var bizde. Bunu arada bir yayında yapacağız.
Oğlum çayını iç, bizi izle.
Ramazan, Ramazan'da yayınlarımız devam
Aynen, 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 aynen.
Ramazan yayınları
edecek. <laughs>
Yayında
olacak.
İftar yayınlarımızda.
Ramazan, Ramazan yayınlarımız olur.
Tabii tabii tabii.
Olur olur.
Ee,
Olur.
Oruç
Sadece pazar değil arkadaşlar.
Sahura kadar.
sahura kadar
Yani şöyle bizim e, aktif olarak e, her pazar bizim bir etkinliğimiz olacak. Yani her pazar bir yayın yapacağız muhtemelen.
yapmaya gayret edeceğiz.
E, yani elimizden geldiği kadar aksatmadan bu yayınları yapacağız.
evet.
E, birinci bölüm zaten yayınlanacak. E, önümüzdeki hafta ilk birinci bölümü yayınlamış olacağız. E, bu hafta edit olacak o. E, ve birinci bölüm önümüzdeki pazar akşamı saat dokuzda yayına girecek. Birinci bölümümüz. E, zaten o hafta içinde biz o hafta birinci bölüm girdiği için yayın açmayabiliriz. Ama belki biz Gökhan abiyle ikimiz bir yayın yapabiliriz o akşam.
Küçük bir yayın açabilirler.
Küçük bir kırk kırk beş dakikalık bir canlı yayın performansı yapabiliriz uzaktan bağlantıyla. E, ama onun haricinde birinci bölüm önümüzdeki hafta mutlak suretle yayınlanacak. Onu söyleyeyim yani.
Saçlarını mı taradın sen biraz önce elinle?
Hı. Ya şöyle bir baktım.
Ah canım.
Biraz dağılmış gibi.
Saç ektirdi. Saç ektirdi. Keltoştu. Gürül gürül saçları oldu. Şimdi saçlarını böyle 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 jön gibi gerilere atıyor. Böyle bir adam bu. Çok iyi adam.
Çok.
Çok iyi adam.
Çok fazlasıyla.
Ekran önünde ne var ya? Öyle siyah bir maça papazı gibi bir şey var bak. Be- benim kameranın mı?
Kamera şeyi o.
Kamera lan o.
Ha.
Kamera.
<laughs>
Kamera. Kamera. Bakmak ister misin kameraya?
Ee, Ha, evet.
Bak kameraya.
Bak.
Ya.
Kameraymış, evet. Özür dilerim, göz zevkini bozdum sevgili kim yayında bir kişi var. Burcu mu var? Burcu.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Birisi var yayında, izliyor şu anda.
Birisi var. O zaman göz zevkini bozduğum için özür dilerim az önce.
Ee, arkadaşlar hani böyle bizi tanıyın, görün. Ee, biz doğal anlarımızı e, paylaşıyoruz.
Evet. Doğal. Komik olmaya çalışmıyoruz.
Tabii tabii doğal.
Onu tekrar ediyorum.
Evet. Aynen öyle.
Kesinlikle öyle bir derdimiz, gayemiz yok. O yüzden ha, derdimiz beraber eğlenceli anlarımızı, vakitlerimizi e, birlikte paylaşmak.
Ama hep beraber gülelim. Bu adam çok doğal bir adam. Ben böyle birisiyim. O böyle birisi.
Komik olmaya çalışırsan zaten itici olursun.
Olmuyor. Aynen öyle.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani e, sen şu şekil giyinirsin. <laughs> Ben bu şekil giyinirim.
<laughs>
<laughs> Misali. Sen şu şakıl giyinirsin falan.
Misali.
Bak mesela kafasına çevir.
Aynen aynen.
Bak gördün mü? Kafaya bak.
Herkesin
Bugün böyle giyinmiş. Normalde bir saçını yapar.
herkesin kendine göre şeyi var.
Ne yapar yani. Ama bugün böyle. Bu şekilde.
Herkesin kendi şeyi var.
Kaç dakika oldu ya? yirmi dakikadır konuşuyoruz.
Boş
Evet evet.
Allah Allah için iki üç kişi girdi çıktı.
boş konuşuyoruz. Ha, maşallah.
Neyse.
Şükür be.
Güzel güzel.
Buna da güzel. İlk yayında.
İyi.
Şükür yani. Buna da şükür.
O zaman yavaş yavaş
Öyle. O zaman
Velhasılı bir sahabi.
sonuna geliyoruz.
<laughs> onu
<laughs>
<laughs> Onu
Ramazan'da. Onu Ramazan'da.
Ama Ramazan'da da e, akşamları e, Ramazan-ı Şerif <laughs> yayınlarımızı
Ramazan'da yapacağız abi. <laughs> Yapacağız.
Ramazan şerbetlerimizi yudumlayarak çay yerine.
Yapacağız. Yapacağız. E, tabii ki.
Tabii tabii.
yaparız.
Ramazan şerbetli.
Yapmaz mıyız?
Arkadaşlar ne dediğimin ne önemi var? İlk canlı yayınıydı. Ee, böyle gördüğünüz gibi ne dediğimizin hiçbir önemi yok. Saçma sapan konuşuyoruz biz bu şekilde. Ee, sizler de bunlara dahil olun. Ee, hep beraber canlı yayın yapalım. Ee, dokunma bana falan. <laughs> Ee, sizleri çok seviyoruz.
<laughs>
Ee, İnşallah kanalımız ilerledikçe ve bir Aile olarak büyüyeceğiz hep birlikte. Ee, çok daha güzel canlı yayınlarımız, short videolarımız ve bölümlerimiz olacak. Editli bölümlerimiz olacak.
İlk yayın konuğumuz da bu arada oldu bu arada.
İlk yayın konuğumuz Uzay.
Uzay oldu.
Bugün korku evini patlatan
Evet, evet, evet.
<laughs>
<laughs> Gökhan Bey'in oğlu. Korku evini patlatıp Luna Park'a çevirdiğimiz bir günün hikayesini anlattık size.
<laughs> Evet.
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 Ee, short videolarımız gelecek.
Evet.
Ee, sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Şimdilik kısa bir canlı yayın oldu. Yayın akışına göre yayınlarımız uzayabilir. Bu tamamen size bağlı. Sohbetin akışına göre hareket edeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Nereden kapatıldığını bilmediğim.
Bence çok güzel oldu.